Selamlar herkese. Arkadaşlar bugün sizlere pideli köfte tarifi verip fiyat karşılaştırması yapacağım. Bakalım soslu pideli köfteyi evde kaç paraya mal edeceğiz? Aradaki fiyat farkını gördükten sonra dışarıdan sipariş vermek yerine bu tarifle evde kendiniz yapmayı tercih edebilirsiniz. Tarife geçmeden önce Bursa pideli köfte fiyatı ne kadarmış öğrenelim. Uygulamaya giriyorum. Soslu pideli köfte diye arattım. Çıkan sonuçlara hemen bakıyorum. 34 liraya var. 39.50, 31.50'ye var. Aşağıda farklı ürünler var. En uygun fiyatı 31.50 arkadaşlar. Bakalım biz evde pideli köfteyi kaç paraya yapabileceğiz? Şimdi zaman kaybetmeden tarifimize geçelim. Öncelikle köftemizi hazırlayacağız. Benim şöyle yarım kilo orta yağlı kıymam var. Öncelikle köfteyi kaseme koyuyorum. İçine 2 çay kaşığı tuz ekliyorum. 1 çay kaşığı karbonat ekliyorum. Şimdi kıymamı yoğuruyorum. İçine attığım tuzu ve karbonatları iyice içine geçmesini sağlayacağım. Bu şekilde yoğurduktan sonra soğanımızı rendeleyeceğiz ve onu da içine koyacağız. Ön yoğurmamız tamam. Şimdi soğanımızı rendeleyip bunun içine koyacağım. Bir tane şöyle ufak boy soğan yeterli. Soğanı rendeliyorum. Rendenin ince gözüyle yaparsanız soğanlar köftenin içinde çok ağzınıza gelmeyecektir. Bu yüzden rendenin mümkün olduğunca en ince yeriyle rendeleyin. Rendeleme işimiz tamam. Suyunu kullanmayacağım için sadece posasını ayırıyorum. İyice suyunu sıkıyorum. Mümkün olduğunca suyu kalmasın. İyice suyunu sıktım. Posasını da kıymamın içine alıyorum. Şimdi tekrardan kıymayla soğan rendesini birbirine geçecek şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Soğanları iyice içinde yok edeceğiz. Soslu pideli köfte Bursa'nın İnegöl köftesinden yapılıyor arkadaşlar. Aslında bu tarifle İnegöl köfte tarifi de vermiş oluyorum. Bursa'nın meşhur İnegöl köftesi de böyle yapılıyor. Artık çok az kaldı. Bu arada verdiğim ölçülerle toplamda 4 porsiyon soslu pideli köfte yapabilirsiniz. Köftemizin kıyması hazır. Şimdi şöyle bir streç folyoyla etrafını kaplıyorum. Hava almayacak şekilde şöyle katladım. Ucunu da koparttım. Her yerini güzelce sarıyorum. Şimdi bunu 2-3 saat en az dinlenmesi için buzdolabına kaldıracağım. Dinlendikten sonra sosumuzu hazırlayıp sonra da pideli köftemizi hazırlayacağız. Arkadaşlar köftemizin kıymasını buzdolabında 3 saat dinlendirdim. Şimdi hemen açıyorum. Köftemiz iyice dinlendi. Eğer bir gün boyunca dinlendirirseniz çok daha lezzetli olacaktır. Ben video hazırlayacağım için 3 saat boyunca dinlendirdim. Hemen şimdi köftelerimizi porsiyonluyorum. Bir parça alıyorum. Köftemiz iyice dinlenmiş, sertleşmiş. Ceviz büyüklüğünde bir parça aldım. Elimde yuvarlıyorum. Avucumun içiyle bastırıyorum. Şu büyüklüklerde köfteler haline getiriyorum. Çok büyük olmasın. Bu boyutlarda köfteler hazırlamanız yeterli. Pideli köftenin köfteleri çok büyük olmuyor. Yine şöyle bir parça aldım. Avucumun içinde yuvarladım. Avucumun orta kısmına bastırdım. Şöyle birazcık incelttim. Bir köftem daha hazır. Pideli köftelerin dediğim gibi köfteleri ufak ufak oluyor orijinalde. Biz de orijinal boyutlarda pideli köftemizi yapacağız.
Bütün köftelerimi bu şekilde porsiyonluyorum. Videonun başında da söylediğim gibi biz yarım kilo kıymadan yapıyoruz. Toplamda 125 gramdan 4 porsiyon pideli köfte çıkacak. Ve son köftemi de yapıyorum. Toplamda 32 adet köfte çıktı. 8 adet köfteden tam 4 porsiyon çıkabiliyor. Bütün köftelerimi porsiyonladım. 5-10 dakika daha toparlanması için buzdolabına koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pideli köftemizin sosunu hazırlayacağız. 4 porsiyonluk pideli köfte için sos hazırlıyorum. Siz ölçülerinizi porsiyon adetine göre güncelleyebilirsiniz. 2 tatlı kaşığı tereyağı koyuyorum. 4 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Ocağımın altını yakıp bunları eritiyorum. Orta ateşe alıyorum. Hafiften çevirip tereyağımı eritiyorum. Yağım erir erimez 4 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Kısık ateşe alıp salçamı kavuruyorum. Evet, salçamı birazcık kavurdum. İçine 2 çay kaşığı kimyon atıyorum. 2 çay kaşığı kırmızı toz biber atıyorum. 1 çay kaşığı karabiber atıyorum. Şöyle bir tutam da tuz ekliyorum. Bunları bu şekilde birazcık daha kavuracağım. Salçayla baharatları şöyle birbirine yediriyorum. Pideli köftemizin sos kıvamı önemli. Bir su bardağı su ekliyorum. Kıvamına göre birazcık daha ekleme yapabilirim. Bu kıvam birazcık koyu. Yarım su bardağı daha su ekliyorum. Sosumuza toplamda 1,5 su bardağı su ekledim. Şimdi sosumuzun kıvamını tekrar gösteriyorum. Biraz akışkan olmalı. Kıvamını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Eğer acı seviyorsanız içine acı da çok yakışır. Sevdiğiniz kadar içine bir parça da acı pul biber atabilirsiniz. Pideli köftemizin yanına koyacağımız biber ve domates doğruyorum. Şöyle baş kısımlarını kesiyorum sadece. İçlerini temizlemiyorum. Olduğu gibi atacağım. Şimdi domates doğrayacağım. Şöyle ortadan aldım. İkiye böldüm. Bu taraftan da ikiye bölüyorum. Domateslerimi de kaseye geri alıyorum. Köftemizin içine girecek sebzeler de hazır. Köfteleri pişirirken bunları da közmatikte pişireceğim. Evet arkadaşlar, artık köftelerimizi kızartma aşamasına geçiyorum. Şöyle benim döküm tavam var. Ben bunu kullanacağım. Şöyle peçeteye hafiften bir yağ damlatıp her yerini yağladım. Köfteleri attığımızda içine yapışmasın diye. Eğer döküm tavanız yoksa normal tavada da kızartabilirsiniz. Ocağımın büyük gözüne aldım, altını yakıyorum. Isınması için yüksek ateşte bırakacağım. Döküm tavam iyice ısındıktan sonra altını orta ateşe getireceğim. Elimle kontrol ediyorum. 3 saniye kadar tutamayacak kıvama geldiğinde artık hazırdır. Ocağımın altını orta ateşe getirdim. Köftelerimi üzerine bırakıyorum. Toplamda 8 adet köfte kullanacağım. Köftelerimi attım. Biraz kızardıktan sonra ters düz yapacağım.
Bir tur çevirdim şimdi. Bu tarafları da kızardıkça çevire çevire pişireceğim. Köftelerimizi sık sık çevirmeyi ihmal etmiyoruz. Evet, köftelerimiz pişmeye çok az kaldı. Şimdi közmatiğimin altını yakıyorum. Kısık ayara getirdim. Biberlerimi, sonra da domateslerimi içine atıyorum. Bunlar da burada közlensin. Köftelerimiz piştikten sonra hemen tabağımızı hazırlayacağız. Bunları da arada çeviriyorum. Her yeri güzelce közlensin. Tam bir mangal tadı olsun. Böylece pideli köfte çok daha lezzetli olacak. Kenar kısımlarını aldım. Köftelerim de çok az kaldı pişmeye. Tekrardan çeviriyorum onları. Tırnak pidemizi de şöyle köftemizde yağlıyorum. Ortaya doğru aldım tekrardan. Şöyle yağlı yere tekrar bastırıyorum. Bütün köftelerin yağını içine çeksin. Köftenin üzerine tekrar aldım. Bu bile çok lezzetli olur arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu yağlamanız lazım. Yağlarsanız tırnak pideniz daha yumuşak, çok daha lezzetli olur. Arka tarafını da birazcık yağladım. Domateslerim hazır. Onların altını kapatıyorum. Bir tur daha köftelerimi çeviriyorum. Altları tekrardan birazcık yağlansın. Şöyle hafif bastırıp bunu kesme tahtama alıyorum şimdi. Hiç vakit kaybetmeden hemen tereyağımı da tavama alıp onu da eriteceğim. Sonra hepsini birbiriyle buluşturmam kalacak. 2 yemek kaşığı tereyağımı içine attım. Altını iyice kısıyorum. Tereyağımı şöyle hafiften eritirken ben de bu arada tırnak pidemi doğruyorum. Şöyle ince ince küçük küçük doğrayın. Hemen bunun üzerine tabağımı ters koyuyorum. Tahtamı çeviriyorum. Pidelerim hazır. Hemen şöyle birazcık tereyağdan ekmeğimin üzerine gezdiriyorum. 2 yemek kaşığı üzerine tereyağı atın, yeterli. Bunun üzerine pişen köftelerimi alıyorum. Hemen kenarlarına biberlerimi koyuyorum. Közlenmiş domatesimi de koydum. Üzerine sosumu ekliyorum. İsteğinize bağlı. Bol soslu seviyorsanız bol bol koyun. Her yerine koydum. Ben biraz bol seviyorum salçayı. 2 yemek kaşığı da kendi yaptığım yoğurttan koyuyorum. Yanına yoğurdumu da koydum. Evet, son olarak da tereyağımı üzerine döküyorum. Şöyle tabağımı yakından göstereyim tekrardan. Evet arkadaşlar, tadıma geçmeden önce her zamanki gibi maliyet değerlendirmesine geçiyorum. Videonun başında da gördüğünüz gibi bir porsiyon soslu pideli köftenin fiyatı 31.50 TL idi. Bizim bir porsiyon için toplam harcadığımız tutarsa sadece 10 lira arkadaşlar.
Bir başka deyişle 31 liraya toplamda evde tam 3 porsiyon pideli köfte yapabiliyoruz. Şunu da belirteyim. Köftemi ve sosumu 4 porsiyon üzerinden hazırladım. Bunu da belirteyim tekrardan. Gördüğünüz gibi bu nefis lezzeti evde çok çok ucuza yapabildik. Siz de dışarıdan almak yerine soslu pideli köftenizi evde kolayca yapabilirsiniz. Şimdiden yapanlara afiyet olsun diyorum. Artık tadıma geçiyorum. Şöyle çatalımla ortadan bir yerden alıyorum. Köftemi böldüm. Şöyle sosuyla, ekmeğiyle şöyle hepsinden birer tane alıyorum. Hafif de yoğurda bandırdım. Tadıyorum. Arkadaşlar nefis, harika, inanın çok güzel olmuş. Daha önce de İstanbul'da pideli köfte yedim. Çok lezzetli, çok güzel bir yemek. Evde de aynı lezzeti buldum diyebilirim. Bursa'da yemedim. Eminim Bursa'dakiler bundan çok daha güzel oluyordur. Daha özel malzemeler kullandıkça lezzeti de artacaktır. Ama ev ortamında bence yapılabilecek en güzel tariflerden biri. Evinizde gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Tarifi beğendiyseniz yorumlar kısmına da yazarsanız çok sevinirim. Fiyat karşılaştırması yapmamı istediğiniz yemekler varsa onları da yorumlar kısmına yazmanızı bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.